Günaydın. yirmi bir Mayıs saat yedi. Geceyi burada mescidin içine çadır kurdum. Daha mescit halıları malları serilmemiş ondan. Ama iyi ki burada çadır kurmuşum. Çünkü dışarısı acayip soğuk, buz gibiymiş. Şimdi çadırı toparlayacağım, sonra kahvaltı yapıp yola koyulacağım.
Bura böyle güzel bir mescit. Mescit daha hazırlanıyor. Daha halıları malları konmamış. Tuvaleti var, çeşmesi var. Şahane. Geceyi burada geçirdim. Şimdi saat ona geliyor. Yavaş yavaş yola çıkıyorum. Ulan bir de hayat bana güzel derler ya. Manzaraya bak. Hayat asıl size güzel be. Ben bir sabah açıyorum gözümü bu manzarayı görüyorum. Siz her sabah açıyorsunuz bu manzarayı görüyorsunuz. Size mi bana mı? Size, size. Ama kıymetini bilmiyorsunuz be. Burada her yer pansiyonmuş. Ferdimen verir mi pansiyona para? Turist miyiz lan biz? Para verelim. İyi ki gelmemişiz. Buraları çok methettiler de çok turistikmiş burası. Çok güzel akıyor ya. Nasıl akışını görüyor musunuz? Şahane. Buradan böyle deli gibi akıyor su.
İki gündür bu, bu çayın kıyısından ilerliyorum. Burada şahane kamp yeri varmış. Çayın, derenin akışını gördüm de öyle. Dedim bir kamp çekeyim ya. Hakikaten çok keyifli. Manzara, dağlar, ağaçlar, sular, kuşlar. Bir sıkıntı işte asfalt. Arada trafik mırafik oluyor. Oh, cıvıl cıvıl kuşlar ötüyor. Dalları basmış. Erikle kiraz diyeceğim de bu nasıl, nasıl Mayıs? Mayıs'ın yirmi biri yirmi ikisi oldu. Hala kirazlar olmamış ya. Biz eskiden on beşinde yerdik kirazı. Dünya çok değişti o zamandan bu zamana. Biz büyüdük ve kirlendi dünya. İnanılır gibi değil. Hiç hesabımda yoktu burası. Bulduruş Geçidi. bin yedi yüz yirmi metre. Şöyle şu taraftan geldim. Şöyle şu tarafa doğru gideceğim. Hoppa, yollar hep sürprizlerle dolu. Aladağları, Demirkazık'ı geride bıraktım. Şu karşı tepelerin ardından şuradan Erciyes bana göz kırpmaya başladı. Şimdi bir süre indikten sonra böyle bir sapak ve böyle bir yol ayrımına geldik. Buradan sola doğru dönersen yol Niğde'ye gidiyor. Tabii benim Niğde'ye gitmek gibi bir düşüncem olmadığı için buradan köy yollarından Yahyalı'ya doğru gideceğim. Şöyle dönelim. Dündarlı on altı, Dündarlı Yahyalı, evet. Bu istikametten yolumuza devam edeceğiz.
Her şeyi güzel de e, beli açtıktan sonra karşıdan rüzgar esmeye başladı. Burası da öyle ağaçsız kel bir yer. Rüzgarı, rüzgarı kesecek hiçbir şey yok. Hop Orhaniye diye köye geliyoruz zaten. İşte karşıda Erciyes Dağı da belli belirsiz gözükmeye başladı. Dağ zirvesi gözüküyor. Manzara şahane ya. Erciyes bembeyaz kar altında. Arkada Aladağlar, karşıda Erciyes Dağı görünmez oldu. Şimdi bin altı yüz metrede bir yaylada rüzgara karşı yavaş yavaş kuzeye doğru ilerliyorum. Şurada bir köy var solumda. Bakayım adı neymiş? Kocapınar köyü var solda. Yolculuk çok şahane gidiyor. Şimdi burada ağaçlık bir alan burası. İçmeli köyü. Böyle bir vadi gibi. Ondan rüzgar da etkisini yitirdi. Sakin sakin ilerliyorum. Şimdi şurada zaten dönüş tabelası da var. O dönüşten ben sağa doğru döneceğim. Şimdi buradan döneceğim. Dündarlı köyüne doğru yola devam edeceğim. Halı saha var. Basket sahası var. Ee, bir takım yapılar var. Park var, bahçe var, çeşme var. Neymiş burası? Şifalı maden suyu.
İçmeler tesislerine hoş geldiniz diyor. Yeşil alanda mangal yapmak yasakmış. Ankara Hıfzı Sıhha Enstitüsü'nün falan filan bir sürü bir sürü teknik detaylar var orada. Burada bir tesis varmış. İl Özel İdare'ye mi aitmiş neymiş? Şimdi dayı on beş günlüğüne kiralam, on beş yıllığına kiralamış burayı. Şu karşıdaki kira. Suyu şeymiş, şifalıymış. Baya baya şeyleri sağlığa faydalıymış. Dayı geldi konuştuk da ama bunu diyor şişelemek mi şişelemek mümkün değil diyor. Bunu diyor kaynağından içeceksin, yarım saat sonra bu su etkisini geçip kaybediyor falan diyor. Ee, günde üç litre içmek lazımmış. Kükürtlü. Şu an tabii şey, su ne kadar sıcak olursa o kadar kolay güzel içiliyormuş. Çeşmeyi işaretledim. Gelen içer suyundan. Neyse ki çok içmedim ben. Bu bağırsakları bağırsakları çalıştırıyormuş. Yolda tuvalet aramayalım dedim. Yok dedi, bir şey olmaz dedi. Artık sözüne itimat ediyoruz. Şimdi buradan Dündarlı diye bir köy var. Oraya gidiyorum. Bu Dündarlı da zaten Niğde'deki son köy. Ondan sonra sonraki köy Kayseri sınırları içinde. Burada böyle ilginç bir toprak yapısı gördüm ben. Bunlar suyla aşınmış, yuvarlak yuvarlak, değişik değişik. Bunlar böyle top top, yuvarlak yuvarlak böyle kalmışlar. Çok ilginç geldi bana. Hop, Dündarlı'ya da geldik. Ne güzel yapılar onlar öyle taştan. Dündarlı alabalık. Alabalık çiftliği var demek burada. Soğuk hava deposu var. Bu civarda şu karşıda gördüğünüz yapılardan bayağı gördüm ben. Bu en net şekilde çekebildiğim ambar gibi bir şey bu galiba. Ha şey olabilir. Soğuk hava depoları. Evet evet. Soğuk hava depoları olmadan önce meyve sebzeyi galiba burada bekletiyordular. Çünkü taş. Bir de toprağın altına gömmüşler onu. Yüksek ihtimalle onun için yapılmıştır. Dündarlı elması yaş meyve alım satım pazarlama kooperatifiymiş burası. Kubbeli yapmışlar cami gibi. Dündarlı'nın elması meşhur demek ki. Elmas değil, elma. Meyve olan.
Şimdi bu gördüğünüz küçük tepecikler o gördüğümüz büyük aladağların uzantısı. Bunları böyle küçük görüp hakir görmemek lazım. Milyonlarca yıl sonra bunlar büyüyecekler, tektonik hareketlerle yükselecekler. Nasıl yüce dağlar olacaklar. Ha burada büyük dağların gölgesinde harcanıyorlar, ayrı mesele. Yani şu an şu küçük tepeciğin zirvesi bin dört yüz metre yüksekte. Bizim orada Çorlu olsa, hatta Trakya'da olsa Trakya'nın en yüksek dağı olur yani. Öyle bir durum var. Şurada da köpek kardeşler var. Bana selam veriyorlar. Ee, Dündarlı köyüne girişten itibaren video yerine yanlışlıkla fotoğraf çekmişim. Pek çok şeyi atlamış olabilirim. Şimdi ben az evvel dedim ya, e, kayıt yapmamışım, video çekmemişim. Sadece fotoğraf çekip kendi kendime konuşmuşum. Ben Dündarlı köyüne geldim. Ne yaptım? Dündarlı köyüne geldim. Acıktıydım zaten. Saat dört dört buçuk gibiydi. Cami bahçesine gittim. Yemek yedim. İşte bir tane bulgur pilavı açtım. Bir tane hazır nohut, etli nohut vardı. Onu, onu açtım. Domates, salata. Ekmek yoktu zaten. Çok az bir ekmek vardı. Nohutla bulgur pilavını öyle gömdüm. Sonra da işte saat beş gibi toparlandım. Yola çıktım. Çadırkaya köyüne de geldik. Her ne kadar tabelada bir şey yazmasa da. beş tane enerji nakil hattının altından geçiyorum. Tırsıyorum bunlardan. Böyle bisikletin metal aksamlarına dokunduğum zaman beni çarpıyorlar. Böyle arada oluyor, böyle başıma geliyor. Hayt! Yürü! Yürü! Hadi, hadi, hadi. Tamam. Tamam, boş yapma. Boş yapma. Sen de git. Hadi. Hadi.
Tamam. İşte bir sopa neler yapıyor görüyorsunuz. Şimdi inişi tamamladık. Ovaya indik. Sultan Sazlığı'yla Erciyes Dağı solumda. Bir ana yola geldim. Senirköy diyor. Buradan on on beş kilometre sonra Yahyalı var. Varabilir miyim hava kararmadan? Daha iki saat var havanın kararmasına. Varırım herhalde. Şimdi istikamet Yahyalı. İlyaslı diye bir köye geldik. Yavaş yavaş gidiyoruz. Artık gölgemi de görmeye başladığınıza göre bu ne demek oluyor? Doğuya doğru gidiyorum ve akşam oluyor. Güneşin batmasına ve havanın kararmasına bir buçuk saat var. Ama yol düz. Bin metrede hayat varmış ya. Zam-, kaç zamandır bin metrelere inmedik yani, uzun zamandır. Bir Pozantı'da indim. Onu saymayalım, indim çıktım. Şimdi bir yerdeyim ben ama neredeyim anlamadım. Yahyalı'nın içinde miyim, dışında mıyım daha anlamadım. Yahyalı nerede başlıyor, nerede bitiyor? Hiç anlamadım.
Bir şey gözükmüyor tabii. Burası Ömer Emine Akın Anadolu Lisesi'nin bahçesi. Ee, geldim burada bankta yemek yedim. Çadırı hemen buraya kurdum. Şimdi saat ona geliyor, yatıyorum.